Hulki Demiray. Mustafa Hulki Demiray, 1941 Üsküdar. Ömeroğlu, Kuleli, 1958, Harbiye, 1960, Kıdemli Albay, Tekâüt, 1988. Başbakanlık Osmanlı Arşivi Uzmanı, İhlas Vakfı. Bir erkek, iki kız. Vefatı 25 Ekim 2021 Eyüp.
Kısa zamanda evlerini Fatih'e taşımışlardı. Böylece Beylerbeyi devri kaparıp Fatih devri başladı. Ziya Beylerden çorap, havlu vesaire kalan eşyayı arkadaşlara gösterip almalarını söylediler. Teberrüken aldık. Ziya Bey'in bitişik komşusu Ehibba'dan Kerküklü Tahir Bey'iydi. Oğlu Bahattin abiydi. Hocamızla bir akşam ziyaretlerine gitmiştik. Diğer arkadaşlar da vardı. Bize babasının Efendi Hazretlerine intisabını anlatmıştı. Odada üzerinde El Hilmus Seyyidül Ahlak, hilm, yumuşaklık, güzel huyların efendisidir yazılı levha vardı. O zat anlattı. Ziya Bey'in fenalaştığını haber vermişler, hemen koşmuş. Gözleri semaya çevrili olarak gülerek vefat etmiş halde bulmuş. Suada hanımefendi arada sırada Ziya Bey'e, "Efendim ben öleceğim, siz üzerime başka hanım alacaksınız" diye latife edermiş. Takdiri ilahi, Ziya Bey 40 gün önce vefat etti. Fatih sohbetleri ayda bir oluyordu. Mektubattan çok okuyorlardı. Ahmet Nameki Camii Hazretlerinin Miftahun Necat'ından, Muhammed Rebhami Hazretlerinin Riyadün Nasihinden, İbni Hacer Askalani Hazretlerinin Münebbihatından okuyorlardı. İmam-ı Caferi Sadık, Bayezid-i Bistami, Abdülhalik Goncduvani, Şah-ı Nakşibend, bütün silsile-i Aliye'yi Beylerbeyi'nde menkıbeleriyle tanıtmışlardı. İmam-ı Rabbani ve Muhammed Mahsum Kuddise Sirruhum'dan sonra en çok Mevlana Halid-i Bağdadi Kuddise Sirrü üzerinde durmuşlardı. O büyüğümüzün büyüklüğünü bir başka türlü anlatırlardı. Kendisini pek severlerdi. Efendi Hazretlerinden naklen, Mevlana Halid bütün kemal sıfatlarına sahip idi. Ancak peygamber değildir buyururlardı. Hubbü fillah, buğdu fillahın ehemmiyetini pek çok anlatmışlardı. Bu ikisinin amentünün şartlarından, imanın şartlarından olduğunu pek güzel öğretmişlerdi. İcma hasıl olmadığı, alimlerden birkaçının imanın şartlarından olmadığını söylediği için amentüye konmamış. Hubbi fillah, buğdu fillah içimizde meleke haline gelmişti. Ehli sünnet itikadına sahip olanları, hususiyle arkadaşları insanlık icabı kusurlarına bakmadan sırf Allahu Teala'nın rızası için seveceğiz. Kafirleri de sırf Allah rızası için sevmeyeceğiz. Kalben tabi.
Dövmek, sövmek, kalplerini kırmak yok. Ama mesela rızalarıyla paralarını alıp onları zayıflatmak var buyurmuşlardı.
Bir gün Fatih'e, aylık sohbetlerden birine giderken, adetimiz üzere Bayezid'de sahaflara uğradım. Misvak gördüm, ihtiyaç vardı. Bir tane alırken, bir tane de hocamıza almak hatırıma geldi. Aldım ama acaba kabul ederler mi diye meraktaydım. Sohbet edilecek salona girmeden, sofada her iki misvakı da birisini kendilerine hediye etmek niyetiyle aldığımı arz ederek gösterdim. Misvakın biri düzgün, diğeri ise budaklıydı. Daha düzgününü bulamamıştım. Baktılar, efendim misvakım bitmişti, ihtiyacım vardı. Allahü Teala sizin kalbinize ilham etmiş buyurdular. Sonra, bu galiba daha güzelmiş deyip budaklıyı aldılar. Düzgününü almalarını istiyordum ama hocamızın bildiği vardır deyip ses çıkartamadım. Nice sonra öğrenecektim ki, sahabe-i kiramdan bir zat, Resulullah aleyhisselam Efendimiz'e birisi kendisinin olmak üzere seçmesi için iki misvak verince, bu daha güzel deyip budaklısını almışlar, iyisini sahabiye bırakmışlar. Hocamız, Resulullah Efendimiz'e ittibaen öyle yapmışlardı. Yine bir sohbet günü sahaflardan geçerken Ali İhsan'la gül yağı bulup aldık, süründük ve hocamız sohbette bizim güzel koku süründüğümüzden bahsetsin istedik. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh hazretlerinin Kimya-i Saadet kitabından hub yani muhabbet bahsi okunuyordu. Her cihetten sevilmeye layık ancak Allahü Teala olduğu, Allahü Teala'nın sevdiklerinin de Allahü Teala sevdiği için sevildiği gayet güzel anlatılıyordu. Havası hamseye, beş duyuya hoş gelen şeylerin de sevildiği, kalbin bunlara meylettiği anlatılıyordu. Kulağa hoş gelenler güzel sesler, ahenkli, besteli sesler, tad alma duygusuna hoş gelen tatlılar derken, mübarek başlarını kaldırıp Ali İhsan'la bana gülerek baktılar. Mesela güzel kokular değil mi kardeşim buyurup devam ettiler. Hulki güzel olanlar sevilir cümlesini tercüme ederken de kelimeyi bilhassa hulki şeklinde okudular. İsmail Silleli abi onlara kelime-i tevhid yazılı cam bir levha almıştı. İçinde elektrik ampulü vardı. Aynı zamanda gece lambasıydı. Kıble cihetini asmışlardı. Akşam ve yatsı namazları kılınırken ışığı söndürüp levhanın ışığını yakarlardı. Namaz onun loş ışığında kılınırdı. Kendileri imam olurlardı. Başkalarıyla ve ikimiz böyle çok cemaatle namaz kıldık. Çok sıcak bir yaz günü rahmetli Şakir amca Fatih'e gelmişti. Öğle namazıydı. Her zaman olduğu gibi onu imam yaptılar. Şıpır şıpır terleri akıyordu. Sünneti gömlekle kılmıştı. Tam tekbir getireceği sırada, neyse yine ceketimi giyeyim dedi. Hocamız hemen, ya efendim iyi olur, gömlekle kılmak huzu zinetekum inde kulli mescidin ayeti kerimesine uygun olmuyor buyurdular. Hocamızdan önce de bunu duymuştuk.
Bir sohbette Enver abi hocamızın hemen yanında oturuyordu. Zeki abi de onun yanındaydı. Tam ilmihalden kadınların zevceleri üzerindeki haklarını okuyorlardı. Onu kırda, erkeklerin az olduğu yerlerde gezdirmeli, hava aldırmalıdır diye okurken, Enver Bey bu işi size düşüyor, annenizi siz gezdireceksiniz buyurdular. Enver abi tebessüm etti. Sonra, bakın Enver Bey ne diyor efendim, o işi başkaları yapıyor diyor buyurdular. Kapı vuruldu, hocamız çayları almak için dışarıya çıktılar. Zeki abi hemen Enver abiye öyle söyleyip söylemediğini sordu. Enver abi, içimden o işi hanımınız yapıyorlar, bize kalmıyor demiştim dedi. Hanım anneyle rahmetli Melike Hanım teyze pek ahbap idiler, beraber gezerlerdi. Enteresan şeyler de olurdu. Zaman zaman arkadaşlar musafaha ederken hocamızın ellerini öpmek isterler, onlar da ellerini çeker müsaade etmezlerdi, üzüldüklerini de beyan ederlerdi. Ben de musafaha ederken gayri ihtiyari, halisane, içimden ellerini öpmeyeceğim, hocamızı üzmeyeceğim diye geçirirdim. İşte bir gün yine sohbet oldu, bitti, sırayla musafaha edip ayrılıyoruz, kapıdan çıkıp gidiyoruz. Sıra bana geldi, ellerini pek gevşek buldum, bir anlık kararla öpüverdim. Hemen süratle ellerini çektiler. Utanmış olarak ben de hızla kafamı kaldırdım ve hocamızın burnuna çarptım. Mutlaka çok acıdı, burunları kızarmıştı, ovuşturdular. Yine de müşfikane hayretle, "Siz de mi efendim, hani siz öpmüyordunuz?" buyurdular.
Bir kandil akşamıydı. Galiba Mevlid gecesiydi. Fatih'teki salonda sohbet vardı. Lebalep doluydu. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Müsamerat kitabının adı geçti. Efendim müsamere gece sohbeti demektir buyurdular. Ahmet Nameki Cami Hazretlerinin kitabından okudular. Bir ara muhabbetle hoş bir halde sağ ellerini kuvvetle yan taraflarına yere vurup, eminim şimdi Ahmet Nameki Camii Hazretlerinin ruhaniyetleri burada hazırdır buyurdular. Etrafı bir hoşluk, halavet, tatlılık kaplamıştı. Sohbet bitti. Haydi efendim geç oldu, yavaş yavaş dağılalım buyurdular. Hiç kimsede hareket, ses, sada yoktu. Herkes kendinden geçmişti. Kalkmaya mecal bulamadık. Birkaç kere dışarıya davetlerini tekrarladıktan sonra, efendim benim uykum geldi, ben gidiyorum, Abdülhakim'e vekil bırakıyorum, o sizi göndersin buyurdular. Abdülhakim her ne kadar arkadaşlar haydi dediyse de ses ve hareket yoktu. Belki bir saat sonra hocamız geldiler. Efendim ben size büyüklerimizin ruhaniyetleri burada hazır dedim. Tabii siz çıkmak istemiyorsunuz ama şimdi siz dışarıya çıkınca melekler kanatlarını yollarınıza döşeyecekler. Siz de meleklerin kanatlarına basa basa evlerimize gideceksiniz buyurdular. Benim gibi herhalde herkesin zihninde bu hal canlandı. Hareket başladı. İçimiz zevkle dolu olarak yavaş yavaş çözüldük, dışarıya çıktık.
Bir akşam İsmail Silleli abiyle evlerinde hiç ışık olmadığı için sokaklarının başında beklemiştik. Yavuz Selim Caddesi'ne paralel Fatih Camii cihetindeki sokakla Şeyh Resmi Caddesi'nin kesiştiği köşedeydik. Bizi şereflendirdiler, davet ettiler. Lütf ve inayet ettiler. Sokağa bakan demir parmaklıklı odaya aldılar. İsmail abi hangi mumluk ampulden kaç tane alacağını söyleyerek bakkala gönderdiler. Geldiğinde cemaatle akşamı kılacaktık. O çıktı. Hemen Mektubat-ı Şerife'yi açtılar. İmam-ı Rabbani, Kuddise Sirruh kendilerine Allahü Teala'nın yaptığı ihsanları anlatıyorlardı. Yolun başlarında Allahü Teala'nın marifetleri Nisan yağmuru gibi yağdırdığını, ortalarda azaldığını, sonlarda daha azaldığını ve en son bir tek marifetin hasıl olduğunu, onun da Allahü Teala'ya kavuşmanın asla mümkün olmadığını, olamayacağını anlamak olduğunu ve bu zaman salikin ye'se ümitsizliğe düştüğünü buyuruyorlardı. Hazreti Ebu Bekir'in "El aczu an derkil idraki idrakün", Allahü Teala'nın zatını anlamak anlaşılamayacağını anlamaktır ve Hazreti Ali'nin "Vel bahzu an sirri zatillahi işrakün", Allahü Teala'nın zatının sırrını araştırmak şirktir sözlerinin kendi derecelerine göre bu hale işaret ettiğini de buyurmuşlardı. Hocamız esefle kitabı kapattılar. Üzüntüyle yüzüme bakıp, "Anlaşıldı değil mi efendim? Allahü Teala'ya kavuşmak mümkün değilmiş" buyurdular. Hakikaten bu hallerle hallenmediğim halde sanki icmalen bu yes halini anlamış, elhamdülillah üzülmüştüm. Kitabı koydular. İsmail abi gelmemişti. Bu sefer şahsım için söylediklerini zannediyorum üzüntüyle, "Efendim artık felancaya gitmeyin. Zararlı sözleri var. Sinema kötü arkadaştan iyidir. Kadınlar dedikodu edeceklerine radyo dinlesinler gibi sözleri var. Bunlar doğru değildir. Kötü arkadaşla görüşmemeli, sinemaya da gitmemeli, gıybet etmemeli, radyoda dinlememeli" buyurdular. O şahsın evliyadan bir zat olduğuna inanmıştık. İçimden evliyanın her sözüne uyulmaz diye mektubattan öğrenmiştik. Demek ki bu sözlerde Allahü Teala'nın ona ilhamı ama keşfinde yanılmış diye geçiriyordum. Hocamız kapıdan çıkarken eşikten dönüverdiler ve "Ya değil mi kardeşim, evliyanın sözüyle hareket edilmez" buyurdular. Sonra İsmail abi geldi. Getirdiği ampuller içinde bir tane 120 mumluk vardı. Bunu nereye takmalı buyurunca İsmail abi heyecanla "Buraya takın efendim, çünkü burada kitap okuyorsunuz, mübarek gözleriniz yorulmasın" dedi. Evet efendim diyerek İsmail abinin reyini kabul ettiler. Namaz kıldıktan sonrasını hatırlamıyorum.
Bir ikindi vakti Fatih'e gittim. Akşam yaklaşıyordu. Evlerinde kimse yoktu. Hemen o sırada hocamız çıkıgeldiler. Efendim ben de talebeden birisi gelse de kitap tashihine yardım etse diyordum buyurdular. Girdik. Tasih edilecek kağıtları önüme koydular. Efendim İbni Hacer Heytemi Mekki rahmetullahi aleyhin Sevaikül Muhrika kitabını okuyacağım. Onu tetkik ediyorum. Saadet-i ebediye lüzumlu yerleri alacaklardı. Efendim bunu bir profesör getirdi kapıya kadar. Kendisi mason. Kütüphanede kitap araştırırken tanışmıştık. Hilmi Bey, siz buna benzer kitaplar arıyordunuz, işinize yarar mı? Dedi. Arıyordum. Allahü Teala dilerse masonlarla da dinine yardım eder buyurdular. Galiba Müzekkiyun Nüfus kitabı da kendilerine bir kimse tarafından böyle getirilmişti. Tasihlere başladım. Az sonra, efendim müsaade ederseniz uzanarak okuyacağım. Çok yoruluyorum. Gece yarılarına kadar kitap okuyorum. Beynim zonkluyor buyurdular. Şu nezaketlerinden donup kalmıştım. Ancak estağfirullah efendim diyebildim. Yan yatarak okumaya başladılar. Hafızların da bazen hifz ederken bu şekilde okuduklarını hatırladım. Bir yaz günü öğleden evvel Fatih'e gelmiştim. Yalnız olarak hocamızla zannediyorum tasihler yaptık. Hanım anneler yoktu. İş bitti, öğlen vakti çıktım. Efendim öğleyin nereye gideceksiniz, ne yiyeceksiniz diye sordular. Sonra Karagümrük'te bir kokoreççiyi tarif ettiler. Sahibi boşnaktır, her yerde yenmez buyurdular. Gittim, temiz bir yerdi. Bir gün Ehibba'dan Muhib Bey amca İmam-ı Şafii Hazretlerinin bir menkıbesini anlattı. Uzundur. O menkıbede İmam-ı Şafii Hazretlerinin bir alimin evinde yemekler kati helalden olduğu için belki haddinden fazla tıka basa yediği anlatılıyordu. Çünkü birkaç günden beri yemek yememiştir, birkaç gün onunla idare edecektir. Harbiye'ye dönünce bir yatsı namazından sonra biz Harbiye ortasındaki bahçede ikimiz yalnızken Ali İhsan'a anlattım. Gece iyice karanlıktı, herkes uykuya dalmıştı. İkimiz kavilleştik. Karar verdik. Hocamızla yemek yersek önümüze ne konursa yiyecektik. Hesabıma göre 1960 senesi Ramazan-ı Şerif'in son günüydü. Bayram tatili münasebetiyle İstanbul'a geldik. Ali İhsan'la Fatih'te gezinip hocamıza dair haber toplarken o gün öğleden sonra yahut ikindi vakti evlerini teşrif ettiklerini öğrendik. Hemen kapıyı çaldık, çıktılar ve aleykümselam efendim buyurun deyip bizi içeri aldılar. Hiç rahatsız etmek fikrimiz yoktu. Kapıdan mübarek yüzlerini görüp dönecektik. Fazlasını ummuyorduk. İftara da belki 15-20 dakika vardı. Bizi mutfağa aldılar, yemekleri masaya koymaya başladılar. Arada kapı çalınıyor ve aleykümselam efendim yeni geldim yorgunum görüşürüz deyip gelenleri gönderiyorlardı. Bu ne haldi? Birbirimizle bakışıp işin sırrını çözmeye çalışıyorduk.
Efendim, Erzincan'dan yeni geldim. Hanımlar yemezsem kalbi kırılır. Hanımın iki de hatmi varmış. Yemekten sonra onları bağışlayacağız. Siz Abdülhakim'le yiyin, o benim vekilimdir. Biliyorsunuz el vekilu kel asil. Yani asil vekil gibidir. Buyurdular ve çıktılar. Biz sözleşmemizin farkındaydık, onu unutmamıştık. Yemeklere giriştik. Ama sanki yemekler artıyordu, bitmiyordu. İyice doyduk ama sofra dopdoluydu. Çok az yenmiş gibiydi. Geldiler şöyle masaya baktılar ama bir şey yememişsiniz efendim buyurdular. Arkalarını dönüp kapıdan tam çıkarken eşikte durup geriye dönüp gülerek hani efendim önünüze ne konursa yiyecektiniz, ne oldu buyurdular. Sokağa çıktık, o kadar yemek bir ağırlık yapmamıştı.
Harbiye'ye gidecektik. Bir haftamız kalmıştı. Gönlüm, aklım mutlaka son bir defa hocamıza giderek veda ziyareti yapmam için zorluyordu. Otobüs, vapur, tramvay derken Fatih'e geldim. Ama aklıma bir günahım geldi. Böyle şeyler hocamıza daha huzurlarına çıkmadan malum olurdu. Artık evlerine gidemezdim. Yeis ve inkisarla yolumu ayırdım. Birkaç gün sonra tekrar gitmeye karar verdim. Vapurda 1962 devresinden 2-3 arkadaşa rastladım. Bir tanesi Ziya Burcuoğlu'ydu. Abi bizi hocamıza götür dediler. Tek kişi rahat hareket ediyordum. Şimdi ise iş değişmiş, üzerime mesuliyet çökmüştü. Durun, önce telefon edelim, izin alalım dedim. Sirkeci Büyük Postane'ye girdik. 21 382, 21 382 numaralı telefonu çevirdim, vaziyeti arz ettim. Efendim neredesiniz? Buyurdular. Büyük Postane'den telefon ediyorum dedim. Efendim ben de o tarafa geliyordum. Hatta telefona ayakkabılarımla koştum. Postanenin önünde buluşalım buyurdular. Muhtad üzere albay elbiseleriyle geldiler. Efendim, ikindiyi yeni camide kılalım, siz yola devam edin. Ben hemen şurada ilaç deposuna uğrayacağım, size yetişirim dediler. Şimdi büyük postanenin yanında gözlükçülerin bulunduğu yokuşu koşarcasına çıktılar. Yanımdakilere, bakın hocamız ne kadar genç, sanki 16 yaşlarındalar dedim. Bu 16 yaş tabiri ağzımdan çıkıvermişti. Çabucak yetiştiler. Ortamıza girdiler. Gülerek, neşeyle, efendim ben kendimi pek genç hissediyorum. Mesela 16 yaşında buyurdular. Birbirimize baktık. Yeni camiye girdik. Evvela sünnetleri kılacaktık. Sonra onlar imam olacaklardı. Aniden, uyun efendim, uyun buyurup ileri yürüdüler. Koşarak takip ettik. Sağ yan ilerimizde bize uzak bir cemaat vardı. Bir imama iki kişi iktida etmiş, ikindiyi kılıyorlardı. Biz de uyduk. Cemaat gitti. Biz namazı tamamlarken imam efendi bekliyordu. Duadan sonra o kişi,
Efendim, ben de zat-ı âlinizle tanışmak istiyordum. Geçenlerde cuma namazında Sultan Selim Camii'nde sizi gördüm. Namazdan sonra tanışmak istedim fakat çıkarken cemaat arasında sizi kaybettim, dedi. Hocamız tebessüm edip başlarını sallıyorlardı. Sonra İlmihal'in ilk küçük baskılarından birini çantalarından çıkardılar. Efendim, bu kitabı ben yazdım. Tam kapıdan çıkarken içimden bir ses yanına bir kitap al dedi. Aldım, size kısmetmiş. Çok emek vererek yazdım. İnşallah istifade edersiniz efendim, buyurdular. O zat memnun oldu. Elbette istifade ederim efendim, elbette, dedi. Biraz konuştular, o zat ayrıldı. Harbiye'ye gitmeden son defa görmek için ziyaretlerine geldiğimi, yolda bir mani çıktığını, o sebepten bugün geldiğimi arz ettim. Ya efendim, ben de Efendi Hazretlerine giderken günahlarım aklıma gelirdi. Eve dönüp tevbe istiğfar ettikten sonra huzurlarına giderdim, buyurdular. Sonra ömür boyu tatbik edeceğim şeyleri anlattılar. Efendim, namazımızı mutlaka kılacağız. Helada bile olsa helayı yıkayıp temizleyip kılacağız. Günahlardan mehma emken, yani imkan nispetinde kaçınacağız, tevbe edeceğiz. Büyükleri çok seveceğiz buyurduktan sonra Efendi Hazretlerinin kendilerini anlattığı şekilde Seyyid Fehim Hazretlerini tarif ettiler. Efendi Hazretlerinin gece yatmadan bu tarif üzere rabıta ederek yine zikrin tarifini yapıp bu şekilde rabıta ile beraber zikretmelerini buyurduklarını anlattılar. Ama biz tembeliz yahut benzeri bir ifadeyi kullanıp yapamadık diye ilave ettiler. Bizi camide bırakıp çıktılar. Arkadaşlar, abi bu rabıta ve zikir tarifleri de sana emir deyip bu şekilde rabıta ve zikretmem gerektiğini söylediler. Ben öyle anlamadım, rabıta ve zikri anlattılar dedim. Hakikaten tembellik ve rahatına düşkünlük iki alışkanlığım idi. Hocamız da bize acıdıklarından emirle konuşmadılar. Ya şöyle yapmalı, şöyle yapmak iyi olur buyururlar ya da ortaya konuşur, bilgi vermek kabilinden söylerlerdi. Harbiye'ye gittik. Şadi Güngör, Hüseyin Şener, Ahmet Ünal Yükler, Mustafa Altan Arabacıoğlanı ve Ayhan Okyar gelmediler. Edhem abi atış okulundan ayrıldı. Harbiye'den Fatih'e sohbete gelmiştik. İçimizde Osman Şap gibi arkadaşlarımız da vardı. Çok hoş sohbet olmuştu. Sohbette yüzleri kıbleye müteveccihdi. Bu defa yerde oturmuyordum. Mektubattan, tasavvuftan ince bahisler okuyorlardı. Bize bakıyorlardı. Anlayamamışsak tekrar izah ediyorlardı. Anlar gibi olunca okumaya devam ediyorlardı. Kalp, ruh, sır ve hafinin renklerinden bahsettiler. Mesela hafinin nuru yeşil olurmuş. Gitme vakti geldi.
Efendim, maaşı yeni aldım, size karz-ı hasen verebilirim buyurdular. Sıradan sordular, isteyenler miktarını söyleyip alıyorlardı. Osman Şap da almıştı. Bana sorunca, istemiyorum dedim. İçimden, efendim borç istemem, hediye verirseniz alırım dedim. Ali İhsan da istemiyordu. Sağ taraflarından başlamak üzere arkadaşları birer birer çıkartıyorlardı. Beni atlayıp benden sonrakini çıkarttılar. Ali İhsan ve ben edeple önümüze bakıyorduk. Meğer cüzdanlarından para çıkartıyorlarmış. 10 lira uzatıp bu Hulki'ye hediye. Diğer bir 10 lirayı uzatıp bu da Ali İhsan'a hediye buyurdular. Harbiye'ye gitmeden son defa görmek için ziyaretlerine geldiğimi, yolda bir mani çıktığını, o sebepten bugün geldiğimi arz ettim. Ya efendim, ben de Efendi Hazretlerine giderken günahlarım aklıma gelirdi. Eve dönüp tevbe istiğfar ettikten sonra huzurlarına giderdim buyurdular. Sonra ömür boyu tatbik edeceğim şeyleri anlattılar. Efendim, namazımızı mutlaka kılacağız. Helada bile olsa helayı yıkayıp temizleyip kılacağız. Günahlardan mehma emken, yani imkan nispetinde kaçınacağız, tevbe edeceğiz. Büyükleri çok seveceğiz buyurduktan sonra Efendi Hazretlerinin endilerini anlattığı şekilde Seyyid Fehim Hazretlerini tarif ettiler. Efendi Hazretlerinin gece yatmadan bu tarif üzere rabıta ederek yine zikrin tarifini yapıp bu şekilde rabıta ile beraber zikretmelerini buyurduklarını anlattılar. Ama biz tembeliz yahut benzeri bir ifadeyi kullanıp yapamadık diye ilave ettiler. Bizi camide bırakıp çıktılar. Arkadaşlar, abi bu rabıta ve zikir tarifleri de sana emir deyip bu şekilde rabıta ve zikretmem gerektiğini söylediler. Ben öyle anlamadım, rabıta ve zikri anlattılar dedim. Hakikaten tembellik ve rahatına düşkünlük iki alışkanlığım idi. Hocamız da bize acıdıklarından emirle konuşmadılar. Ya şöyle yapmalı, şöyle yapmak iyi olur buyururlar ya da ortaya konuşur, bilgi vermek kabilinden söylerlerdi. Harbiye'ye gittik. Şabi Güngör, Hüseyin Şener, Ahmet Ünal Yükler, Mustafa Altan Arabacıoğlanı ve Ayhan Okyar gelmediler. Edhem abi atış okulundan ayrıldı. Harbiye'den Fatih'e sohbete gelmiştik. İçimizde Osman Şap gibi arkadaşlarımız da vardı. Çok hoş sohbet olmuştu. Sohbette yüzleri kıbleye müteveccihti. Bu defa yerde oturmuyordum. Mektubattan, tasavvuftan ince bahisler okuyorlardı. Bize bakıyorlardı. Anlayamamışsak tekrar izah ediyorlardı. Anlar gibi olunca okumaya devam ediyorlardı. Kalp, ruh, sır ve hafinin renklerinden bahsettiler. Mesela hafinin nuru yeşil olurmuş. Gitme vakti geldi.
Efendim, maaşı yeni aldım, size karz-ı hasen verebilirim buyurdular. Sıradan sordular, isteyenler miktarını söyleyip alıyorlardı. Osman Şap da almıştı. Bana sorunca, istemiyorum dedim. İçimden, efendim borç istemem, hediye verirseniz alırım dedim. Ali İhsan da istemiyordu. Sağ taraflarından başlamak üzere arkadaşları birer birer çıkartıyorlardı. Beni atlayıp benden sonrakini çıkarttılar. Ali İhsan ve ben edeple önümüze bakıyorduk. Meğer cüzdanlarından para çıkartıyorlarmış. 10 lira uzatıp bu Hulki'ye hediye. Diğer bir 10 lirayı uzatıp bu da Ali İhsan'a hediye buyurdular. Harbiye'ye gitmeden son defa görmek için ziyaretlerine geldiğimi, yolda bir mani çıktığını, o sebepten bugün geldiğimi arz ettim. Ya efendim, ben de Efendi Hazretlerine giderken günahlarım aklıma gelirdi. Eve dönüp tevbe istiğfar ettikten sonra huzurlarına giderdim buyurdular. Sonra ömür boyu tatbik edeceğim şeyleri anlattılar. Efendim, namazımızı mutlaka kılacağız. Helada bile olsa helayı yıkayıp temizleyip kılacağız. Günahlardan mehma emken, yani imkan nispetinde kaçınacağız, tövbe edeceğiz. Büyükleri çok seveceğiz buyurduktan sonra Efendi Hazretlerinin kendilerini anlattığı şekilde Seyyid Fehim Hazretlerini tarif ettiler. Efendi Hazretlerinin gece yatmadan bu tarif üzere rabıta ederek yine zikrin tarifini yapıp bu şekilde rabıta ile beraber zikretmelerini buyurduklarını anlattılar. Ama biz tembeliz yahut benzeri bir ifadeyi kullanıp yapamadık diye ilave ettiler. Bizi camide bırakıp çıktılar. Arkadaşlar, abi bu rabıta ve zikir tarifleri de sana emir deyip bu şekilde rabıta ve zikretmem gerektiğini söylediler. Ben öyle anlamadım, rabıta ve zikri anlattılar dedim. Hakikaten tembellik ve rahatına düşkünlük iki alışkanlığım idi. Hocamız da bize acıdıklarından emirle konuşmadılar. Ya şöyle yapmalı, şöyle yapmak iyi olur buyururlar ya da ortaya konuşur, bilgi vermek kabilinden söylerlerdi. Harbiye'ye gittik. Şadi Güngör, Hüseyin Şener, Ahmet Ünal Yükler, Mustafa Altan Arabacıoğlanı ve Ayhan Okyar gelmediler. Edhem abi atış okulundan ayrıldı. Harbiye'den Fatih'e sohbete gelmiştik. İçimizde Osman Şap gibi arkadaşlarımız da vardı. Çok hoş sohbet olmuştu. Sohbette yüzleri kıbleye müteveccihti. Bu defa yerde oturmuyordum. Mektubattan, tasavvuftan ince bahisler okuyorlardı. Bize bakıyorlardı. Anlayamamışsak tekrar izah ediyorlardı. Anlar gibi olunca okumaya devam ediyorlardı. Kalp, ruh, sır ve hafinin renklerinden bahsettiler. Mesela hafinin nuru yeşil olurmuş.
Gitme vakti geldi. Efendim, maaşı yeni aldım, size karzı hasen verebilirim buyurdular. Sıradan sordular, isteyenler miktarını söyleyip alıyorlardı. Osman Şap da almıştı. Bana sorunca, istemiyorum dedim. İçimden, efendim, borç istemem, hediye verirseniz alırım dedim. Ali İhsan da istemiyorum dedi. Sağ taraflarından başlamak üzere arkadaşları birer birer çıkartıyorlardı. Beni atlayıp benden sonrakini çıkarttılar. Ali İhsan ve ben edeple önümüze bakıyorduk. Meğer cüzdanlarından para çıkartıyorlarmış. 10 lira uzatıp bu Hulki'ye hediye. Diğer bir 10 lirayı uzatıp bu da Ali İhsan'a hediye buyurdular. Ehibbadan Muhibbe amcaya hocamız, Efendi Hazretlerinin bülbülü buyururlardı. Serhendi ziyaretten sonra Fatih'e hocamızı ziyarete gelmişti. Hilmi Bey, İmam-ı Rabbani Hazretlerinin huzurunda Farisim'de açılmalar, gelişme hissettim, gördüm dedi. Hocamız, efendim oradan nasıl sağ çıktınız buyurdular. Bir gün Muhib Bey Fatih'e sohbete geldi. Divandan okudu. Çok gür ve muhrik bir sesi vardı. Sahaflardan Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin divanını birkaç arkadaş almıştık. Okunurken takip ettik. Hoca galiba Ali İhsan'dı. Bir arkadaşın kitabına o günün hatırası olmak üzere günün tarihini yazdılar. Birkaç dakika sonra ben de istedim. Ne olacak kardeşim gibi şeyler söyleyip tarihi yazdılar. Yazılarda imzaları da olabilirdi. O kitaplar saman kağıda ciltsiz basılmıştı. Sonra dağıldı, bir zamandan sonra da bulamadım. Yazmak istememelerinin sebebi acaba bu muydu diye düşünürüm. Mescidi de vardı. Hocamız Hüseyin Bey amca için Kur'an-ı Kerim'i her makamdan okuyabilir efendim demişlerdi. Hafızı Kur'an yani kâriydiler. Dualarını almak nasip oldu elhamdülillah. Kendi hikayelerinde bizlere anlatmışlardı. O mevlid günü etli tekke pilavı pişirilmişti. Çok lezzetliydi. Pilavı yerken sandalye yetmeyince hocamız efendim sürdür yani artıktır. Şifa olduğu için zemzem gibi teberrüken ayakta yenebilir buyurdular. Mevlid-i Şerif'i ehil salih kimseler okuyorlardı. Arkadaşlarımız çoktu. Hocamızın hemen gerisinde yer kapmıştım. Mevlid okunurken herkes kendinden geçmişti. Hocamız hareketsiz duruyorlardı. Gül suyu getirdiler, hocamızın ellerine dökmek için gül abdanı aldım. Ama dökmek istediğimi nasıl anlatacaktım? Kaç kere efendim dedim bilmiyorum. Gözlerini açtılar. Gül suyu dökeceğimi anlayınca gülümsediler.